Kavaklı Mareşal Fevzi Çakmak Caddesi'nden çarşı istikametine doğru gitmekteyiz. Gördüğünüz gibi sokaklar bomboş. Kimsecikler yok. Bir tane ticari taksi görüyorsunuz. Yol çalışması da durdu. Bu yol bittiğinde çok güzel olacak. Ellerine sağlık yapanlardan, emek, emek verenlere teşekkür ediyoruz. Görüyorsunuz sokaklar bomboş. Herkes riayet ediyor. Gayet güzel. Keşke dün akşam da aynı böyle davranabilseydik. Evet, polis şu anda durduruyor. <laughs> Kolay gelsin. Evet, polis arkadaşlarımıza selam verdik. Gördüğünüz gibi hemen durduruyorlar. Gerekli işlemleri yapıyorlar. Görüyorsunuz. Bu arada ben size bu canlı yayını yaparken arkamdan da polis aracı geliyor. Evet. Anıt Park'a geldik. Anıt Park'ın durumunu görüyorsunuz. Özleyenlere Gölcük'ü tanıtıyoruz. <laughs> Bomboş. Evet. Arkadaşlar canlı yayın yapıyor. Basın mensubu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kimsecikler yok. Polis arkadaşlar orada görev yapıyorlar. Gün içerisinde en kalabalık cadde on dokuz Mayıs Caddesi'ndeyiz şu an. Gördüğünüz gibi sokaklar bomboş. Her noktada polis var arkadaşlar. Polisler sağ olsunlar güzel kontrol ediyorlar. on dokuz Mayıs'tan aşağı doğru Kavaklı'ya doğru geçiyoruz.
Evet, bir telefon geldiği için kesildi. Kusura bakmayın. on dokuz Mayıs Caddesi'ndeki gezintimiz devam ediyor. Her taraf fırınlar açık, görüyorsunuz. Yani telaşeye gerek yok. Gerekli önlemler alınmış durumda. Postaneye geldik. Evet, Dumlupınar'dayız şu anda. Sokaklar bomboş arkadaşlar. Telaş yapmaya gerek yok. Herkes görevini yapıyor. Siz yeter ki evde kalın. Sağlığımıza dikkat edelim. Bunca uğraş heba olmasın. Şu anda Belediye Caddesi'ne geldik. Bir motorlu arkadaş geliyor. Herhalde. Bakın şimdi polis durduracak. Polis mi bu? Yok. Ekmek dağıtımı yapıyorlar. Kolay gelsin. Evet, meşhur otoparkımız. Amiral Sağlam'dan aşağı gidiyoruz. Gördüğünüz gibi polisler var. Şimdi durduracaklar. Hazırlanıyor. Ben de hazırlanayım.
Kolay gelsin. Gölcük Gündem Gazetesi. Kolay gelsin arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen durduruyor ve gerekli soruları sorup görevlerine devam ediyorlar. Biz de gerekli cevapları veriyoruz. Kolay gelsin arkadaşlar. Evet, ben gazeteye geçiyorum. Bir takım haberler var, onları gireceğim. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.